Merhaba değerli izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Ceyda şu anda Murat ile Nazlı'nın mutluluğunu bozmaya çalışıyor fakat bu istediğine hiçbir zaman erişemeyecek. Murat ise şu anda işe kendini oldukça kaptırmış ve Nazlı ise Murat'ı Ceyda'dan oldukça kıskanıyor. Yavaş yavaş Ceyda'nın hareketleri Nazlı'ya batmaya başlayacak. Çünkü Ceyda Murat'a oldukça yakın davranmaya çalışacak fakat Nazlı böyle bir şeye asla izin vermeyecektir. Murat ise şu anda gerçekten Nazlı'yı çok seviyor ve Kenan ile Ceyda'nın niyetini henüz öğrenememiştir. Fakat ilerleyen bölümlerde Ceyda ile Kenan'ın gerçek yüzü ortaya çıkacak ve Murat ise bu olanlar karşısında şok olacaktır. Yeni bölümde ise Kenan Rüstem'i cezaevinden çıkaracak ve artık Rüstem'le birlikte işbirliği yapmaya başlayacaktır. Ceyda ise şu anda niyeti oldukça kötü ve Murat'ı kendine aşık etmeye çalışıyor fakat Murat böyle bir oyuna gelmeyecek. Ceyda ile Kenan'ın niyeti şu anda intikam almak olsa da bunu ilerleyen bölümlerde fark edecekler ve Nazlı ile Murat'ın hayatından tamamen çıkacaklardır. Öbür taraftan ise Burcu'nun şu anda niyeti Furkan ile Ela'yı ayırmak olsa da böyle bir şeyi başaramadı ve Furkan ile Ela yeniden barıştılar. Furkan ile Ela'nın boşanmaktan vazgeçmesi Burcu'yu oldukça sinirlendirdi ve Burcu ise rahat durmayacak ve Furkan ile Ela'nın arasına girmeye çalışacaktır. Bugünlük bu kadar da iyi seyirler.